Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta ne yapıyoruz? Ya videoya hoş geldiniz öncelikle. Yani ses çok rahatsız ediyor biliyorum ama oyunun sesi kısamıyorum gördüğünüz gibi. İşte volume 0 yani. Evet arkadaşlar, öncelikle ben Roblox'ta bugün videosunu çekiyorum. Bugün arkadaşlar Roblox'ta kendi oyunumu yaptım arkadaşlar. Evet. Kendi oyunumu yaptım. Bakın gördüğünüz gibi Sezer Kral. Evet, benim ismim ne? Sezer Kral. Gördüğünüz gibi yani. Bakın. Böyle güzel bir oyun. İsmi Troll OBBY. Yani burada çok trollükler var. Ben ne olduğunu biliyorum ama bilmiyormuş gibi yapacağım size. Yani oyunda daha sonra Game Pass'ler var. Bunları sonra alamıyoruz. Ama bunlara update yapacağım. Yani alabileceksiniz buna da. Bir de sunucu oluşturmak için bedava sunucu oluşturabiliyorum ben. Ama size 100, normalde 100 Robux yapacaktım ama size şey yaptım. 50 Robux yaptım. Hatta 15 Robux yaptım size. Zaten arkadaşlar 15 Robux'la kolayca kazanabiliyorsunuz. Nereden kazanabiliyorsunuz? Hemen göstereyim size. Arkadaşlar. Ben size göstereceğim biraz sonra arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi checkpoint'ler %100 çalışıyordur arkadaşlar. Yani çalışmama ihtimali yok. Evet arkadaşlar. Nereden Robux kazanacağınızı göstereceğim size. Arkadaşlar burada hesabınızı açıyorsunuz. Games World. İsminizi yazıyorsunuz oyundaki. Benim ismim ne mesela? Sezer Kral 65. İşte yazıyorsunuz size, yani başka bir isim yazıyorsunuz. Sonra orada bir şeyler daha istiyordu. Bir game yani mail istiyordu. O yazıyorsunuz mailinize. Yani fark etmez mi? Sonra geliyorsunuz buradan kazanına basıyorsunuz. Basın. Burada promo kod var. Promo kod bilmiyorum. Ama merak etmeyin, yakında videosu geliyor onun. Burada anket yazıyor. Anketler. Burada 52 Robux'u kazanacak bir anket var. Sonra 31 Robux, 24 Robux. Bunlar ve testler de var arkadaşlar. Bayağı Robux kazanıyorsunuz burada. Ben buradan 11 Robux kazandım. 11 Robux nereden göreceksiniz 11 Robux'u? Kapatalım şuraya. Şu Robux işaretine basıyorsunuz. 0 Robux basıyorsunuz. Sonra da bakın şurada Pending Robux. Bunun üstüne geliyorsunuz, basmayın. Bunun üstüne geliyorsunuz fareyi. Pending Robux, yani bir iki gün içerisinde sana 11 Robux gelecek diyor. Yani anladığınız gibi arkadaşlar o siteden, GameStop sitesinden bayağı Robux kazanabilirsiniz. Evet, videomuza başlayalım. Burada buna basmayın. Evet. Bu da zaten herkes bilir arkadaşlar. Bu maviye basıyorum. Ölüyorum. Yani troll bir arkadaşlar. Adı üstünde. Troll. Sonra tabii kestirme var. Evet. Bu arada Trollface'in kafasını çıkabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu da herkes sarıya basacak diye biliyor ama aslında kırmızı. Sonra kırmızıya basmak yasak ama bu da kırmızıya basıyorsunuz. Bu arada hepsini ben kendim düzenledim. Yani 5 saatte falan yaptım ben bu haritayı. Hop, sonra da geçelim. Hop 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 hop. Bu arada arkadaşlar hepiniz bu oyunu oynamanızı o kadar tavsiye ediyorum ki yani. Bu oyunun güncellemesi istiyorsanız arkadaşlar yaptığım oyuna like atmanızı istiyorum. Bir de kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız mükemmel olur. Arkadaşlar buradan da gidebiliyorsunuz. Buradan da buradan da yani. Ben daha iyi olsun diye buradan gidiyorum. Bu arada yakında zor videosu gelecek. Hiç merak etmeyin. Zor'da hatta yarın video gelecek. Quake oynayacağız. Quake kim? Bir tane arkadaşımız arkadaşlar. Bu arada buna basınca ölüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu videoyu izleyerek bu oyunu oynamak istiyorsanız bu videoyu izleyerek oynamayın lütfen. Bu videoyu izleyerek oynarsanız ne olur? Bilmiyorum. Buraya S koydum bakın. Şu an oyunun sesi az olduğu için hemen açayım. Arkadaşlar sakın korkmayın. Artı 18 yapacağım videoyu, merak etmeyin. Evet, gördüğünüz gibi. Sesi kapatıyoruz. Açalım biraz. Bu arada kolay yaptım. Yapmamışım.
Videoda şu an oyun sesi çok geliyor olabilir. Çünkü durduramıyorum sesi. <laughs> Burada şu ekranları da değiştireceğiz. Değiştireceğim. Tek başıma yaptım bu. Yani çok uzun yapamadım arkadaşlar. Ne oldu? Burada normalde şifreli kapı falan yapacaktım. Sandık falan koyacaktım. Sandıklardan şifreyi bulacaktık. Daha güzel oldu ama maalesef öyle yapamadım. Bu arada ben bunu biliyorum. Sarı mıydı kırmızı mıydı ya? Arkadaşlar hangisi size? Sarı mı kırmızı mı? Dın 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 dın. Ben kırmızı diyorum. Hayır. Evet, kırmızı diyenler yandı. Sarı diyenler kazandı galiba. Bakayım sarı değil mi? Tamam. Sarı. Kırmızı. Mavi. Ve sarı. Evet. Dolar az kaldı. Hop hop. Arkadaşlar burada neden ben oyun yapıyorum yani? Neden yapıyorum? Hayır, sakın Robux kazanmak için değil arkadaşlar. Hem Robux kazanmak için. Tamam. Biliyorum. Ama Robux buradan kazanırsam Robux neye yatıracağım hemen söylüyorum size. Pet Simulator X'e yatıracağım. Neden? Çünkü yani düşünmüyorum. Şaka yapıyorum. Size canlı yayınlarda pet dağıtabilmek için arkadaşlar. Bu cat'ler falan yapacağım. Üçlü pet açma falan alacağım. Daha sans alacağım. 8 pet takma falan alacağım. Size Hugi Cat dağıtabilmek için. Ama tabii Hugi Cat artık maalesef olmuyor. Oh. Çünkü son 2 gün kaldı. Yarın son gün. Buradan tırmanabilirsiniz ama buradan tırmanmak biraz zor çünkü suda şey var. Oraya çarpabiliyorsunuz. Buradan tırmanırsınız nasıl olur? Göstereyim. Buradan tırmanmanız lazım. Yoksa çarpıyor bakın. Oraya gidiyorum. Bu arada haritaya çok emek verdim ama yani bir like atarsanız haritaya ya da kanala. Siz bilirsiniz onu. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben böyle yaptım. Oo diyor. Burada da Bunlar çalışmıyor. Bunları yapmayın. Bunlar çalışıyor mu? Bunlar çalışıyor, evet. Ama bunlara bası tutamıyorsunuz. Evet, bası tutamıyorsunuz. Ve bunlar sizin olduğunuz yere geliyor. Çok kötü bir şey. Ama bunları tamamen ben koymadım arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapalım? Bir Sezar Kralı yakışan bir şey alalım o zaman. Kral tacı. Sezar Kralı yakışan bir şey burada. Buna kötü. Sapkısına da bakayım. Neyse. Evet, Melek Kralı. Melek gibi bir Sezar Kralı. Bunlar en güzel. Bu kutudan. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu oyunu mesela simülatör oyunu yapmamı istiyorsanız like atın ama onun için çok uğraşacağım yani. Evet, biraz da güzel gerek. Yani like atın, deli gibi like atın videoya. Abone olun. Eğer bu videoya çok kişi izlemez diye düşünüyorum. Bu videoya tam tamına 150 like gelirse ve abonem de 100 olursa yeni bir simülatör oyunu yapıyorum. Simülatör oyunu neyle ilgili olsun istiyorsanız mesela Speed Simulator, Ninja Simulator, Ninja Legendary Simulator gibi oyunlar ya da Pet Simulator X gibi oyunlar yapmamı istiyorsanız tabi simülatör için kanala abone olun, like atın, 150 like olursa yapacağım ve kanalımız 100 abone olursa tahmin edin ne diyeceğim? Ne diyeceğim tahmin edin. Yapacağım. <laughs> Biraz sonra başlayacağım arkadaşlar. Çok zor olacak ama simülatör yapacağım şimdi. Ama size göstermeyeceğim. Çünkü çok uzatacağım. Video çok uzayacak. Neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Herkese güle güle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada HD var. Arkadaşlar burada oyunda çok Game Pass koymuyorum rahatsız olsunuz diye. Ama simülatör oyunu yaptığımda biraz Game Pass'i abartabilirim. Sakın kızmayın. Ve görüşmek üzere. Bay bay. Bildirimi açarsanız bu arada yani her videomda haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.